Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A101'e geldim ve sizler için haftanın yıldızlarını çekmek istedim. 9-15 Eylül arası geçerli indirimli ürünler. Bakalım ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım haftanın yıldızlarında neler varmış, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Sikolar saç boyaları var bu şekilde. Bunların fiyatları 60 lira 50 kuruştan 46 lira 90 kuruşa düşmüş arkadaşlar. Şöyle farklı farklı renk seçenekleri var ve Marmara Birlik kuru sele zeytinleri var arkadaşlar. Bunlar da 10 TL ve üzeri alışverişlerde 100 liradan 50 liraya düşmüş. Bunlar böyle 800 gramlık. Ve burada da şöyle yayla pirinç var. Şu şekilde bunlar da şu anda indirimde. Daha doğrusu indirimleri devam ediyor. Fiyatları ise 10 TL ve üzeri alışverişlerde 46 liradan 22 liraya düşmüş. Ve burada da Bingo'nun sıvı çamaşır deterjanı indirimleri devam ediyor. 90 liradan 48 lira 90 kuruşa düşmüş 10 TL ve üzeri alışverişlerde. Ve Colgate'in diş fırçaları var. Bunlar da şu anda indirimde. 10 TL ve üzeri alışverişlerde 60 liradan 34 liraya düşmüş. Böyle ikili olarak satılıyor. Ve burada da Burç markasının şöyle çikolatalı mısır gevrekleri var. Bu şekilde iki farklı çeşidi var. Kakaolu. Bunlar fiyatları 31 lira 50 kuruştan 27 lira 50 kuruş. Ve Ruffles'ın şöyle cipslerde indirimde arkadaşlar. Fiyatları ise 20 liradan 15 liraya düşmüş ve Yeğenler markasının özel amaçlı buğday unu da indirimde. Bunlar da 5 kilo, fiyatları ise 61 lira 50 kuruştan 57 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve burada ise Ülker'in çokomelleri var. Bu şekilde bunlar da şu anda indirimde. 15 adet var içinde. Fiyatları 35 liradan 25 liraya düşmüş ve danketler de rulo pastalar da indirimde. Fiyat 18 liradan 13 lira 50 kuruş ve bis kremler de indirimde arkadaşlar. Fiyatları ise 18 liradan 13 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da Lipton'un Yellow Label çayları da indirimde. 119 liradan 115 liraya düşmüş. Bunlar böyle 1 kiloluk.
Ve Doğadan markasının ıhlamurları da indirimde. Fiyatı 27 lira 50 kuruştan 18 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve Çaykur kamelya çayları da indirimde. Bunlar da 500 gramlık, fiyatı 61 lira, 62 lira 50 kuruştan 54 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle dibek kahvesi de indirimde. Keyfe markasının bu şekilde. Bunlar da 200 gram, fiyatı 40 liradan 30 liraya düşmüş. Ve Kocatepe Türk kahvesi var. Evet, bunlar da şu anda indirimde arkadaşlar. 100 gram, fiyatları ise 32 liradan 22 liraya düşmüş. Evet arkadaşlar, burada da Abalı markasının bu şekilde medium yumurtaları da indirimde. 78 liradan 71 lira 50 kuruşa düşmüş. Bunlar böyle 30'lu ve large yumurtalar var. En büyük boy. Bunlar da 85 liradan 77 lira 90 kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle Dorbi'nin kuru mayaları var. Fiyatı 9 lira 50 kuruştan 6 lira 90 kuruşa düşmüş. Torku markasının şöyle kakaolu fındık kremaları var. Bunlar da 400 gramlık bu şekilde, fiyatları 52 lira 75 kuruştan 40 liraya düşmüş arkadaşlar. Evet, burada da çoko krem var. Kakaolu fındık kreması. Bunlar da 500 gramlık, fiyatı 55 lira 50 kuruştan 46 liraya düşmüş. Evet arkadaşlar, burada da yaz helvası var. Cevizli yaz helvası 35 liradan 22 liraya düşmüş arkadaşlar. 350 gramlık. Ve burada da Torku markasının tahinleri de indirimde. 95 liradan 70 liraya düşmüş. Bunlar da 600 gramlık. Ve burada da Torku markasının üzüm pekmezleri var. Bunlar da 750 gramlık, fiyatı 83 lira 25 kuruştan 60 liraya düşmüş. Haftanın yıldızlarında bu şekilde. Evet, Çokça markasının domates salçaları var. Bunlar da 830 gramlık 34 liradan 28 liraya düşmüş arkadaşlar. Bu şekilde haftanın yıldızlarında. Evet arkadaşlar, ve burada da Çerezya'nın kabak çekirdekleri de indirimde. 31 lira 50 kuruştan 25 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve Çerezya'nın şöyle çekirdekleri de var. Bunlar da 200 gramlık 29 lira 50 kuruştan 27 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, Ülker'in şöyle kakaolu petitör bisküvileri var. Fiyatları 13 lira 50 kuruştan 10 liraya düşmüş. Evet arkadaşlar, Ülker petitör bisküviler var. Bunlar da Fiyatı 13 lira 50 kuruştan 10 liraya düşmüş arkadaşlar. Evet, burada da Ülker Halleyler var. Bunlar da üçlü paket olarak satılıyor. Fiyatları 25 liradan 20 liraya düşmüş arkadaşlar haftanın yıldızlarında. Ve Albeni bisküvilerde şöyle kurabiyelerde indirimde. Fiyatları 26 liradan 20 liraya düşmüş haftanın yıldızlarında. Evet arkadaşlar, Ülker Halley bisküvilerde şöyle marshmallowlu fiyatı 4 liradan 3 liraya düşmüş. Ve burada da şöyle X-Roll bisküvilerde indirimde. Fiyatı 21 liradan 16 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet arkadaşlar, Ozmo kek dolgulu sütlü bu şekilde. Bunlar da 5 liradan 4 liraya düşmüş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Ülker Dankek kekler var. Şöyle bu da çilekli oluyor. Fiyatı 27 lira 50 kuruştan 20 liraya düşmüş arkadaşlar. Bu şekilde haftanın yıldızlarında. Ve burada da şöyle 9 kat gofretlerde indirimde. Fiyatları 15 liradan 11 lira 75 kuruşa düşmüş. Hindistan cevizli ve fındıklı olanı da aynı şekilde bu şekilde arkadaşlar. Fiyatları 15 lira 50 kuruştan 11 lira 75 kuruşa. Ülker'in de şöyle gofretleri de indirimde. 20 liradan 15 liraya düşmüş arkadaşlar. Bunlar böyle haftanın yıldızlarında. Ve Eti'nin ahenk sütlü çikolatalı gofretleri de var. Bunların da fiyatları 7 lira 75 kuruştan 5 lira 90 kuruşa düşmüş ve Karam Gurme gofretler de indirimde arkadaşlar. Şu şekilde fiyatları ise 7 lira 75 kuruştan 6 liraya. Ve Ülker ekstra çikolatalı gofretler var. Bunlar da 8 liradan 6 liraya düşmüş ve mini barlar var arkadaşlar. Metro'nun 7 lira 50 kuruştan 6 liraya düşmüş. Evet, burada da Lavina, şöyle Laviva markasının çikolatalı bisküvileri de indirimde 7 liradan 5,5'a düşmüş ve çikolatalı fındıklı barlar var bu şekilde arkadaşlar. Fiyatları 10 liradan 7 lira 90 kuruşa düşmüş. Evet arkadaşlar, Mistral'in tuvalet kağıtları da var. Bunlar da şu anda indirimde arkadaşlar. 12'li fiyatları 88 lira 25 kuruştan 74 liraya düşmüş. Ve kağıt havluları da indirimde 56 lira 50 kuruştan 45 liraya düşmüş. Bunlar altılı olarak satılıyor. Ve Sofya'nın şöyle tuvalet kağıtları var. Bunlar da şu anda indirimde arkadaşlar. 10 TL ve üzeri alışverişlerde 100 liradan 45 liraya düşmüş. Evet, Birşah markasının şöyle bidon yoğurtları da var. Bunlar da şu anda indirimde 2 kiloluk arkadaşlar. Fiyatları ise 52 liradan 44 lira 50 kuruşa düşmüş.
Evet, Sütaş markasının şöyle beyaz peynirleri de indirimde arkadaşlar. 700 gramlık 101 lira 50 kuruştan 82 liraya düşmüş. Ve Beynes markasının süzme peynirleri de indirimde. Bunlar da 1 kilo, fiyatı 98 lira 50 kuruştan 89 liraya düşmüş. Ve Milk'ten şöyle krem peynirler de indirimde. Bunlar da 500 gramlık 47 lira 50 kuruştan 41 liraya düşmüş. Ve Karpel'in sade üçgen peynirleri de indirimde. 69 liradan 49 liraya düşmüş arkadaşlar. Evet, burada da su böreği yufkaları var şu şekilde. Bunlar da 40 liradan 35 liraya düşmüş arkadaşlar. Evet, burada da Truva klasik inek peynirleri var. Fiyatları 140 liradan 75 liraya düşmüş 500 gramlık. Ve tulum peynirleri var. Ahir markasının fiyatları 94 liradan 84 liraya ve Ahir markasının şöyle üçgen peynirleri de düşmüş. Bunlar da 300 gramlık oluyor arkadaşlar. Bu şekilde çörek otlu ve sade ve dereotlu, fiyatları 57 lira 50 kuruştan 45 liraya düşmüş arkadaşlar. Evet, bizim markasının şöyle paket margarinleri de indirimde, 250 gramlık fiyat 17 lira 50 kuruştan 15 liraya düşmüş ve Torku markasının şöyle dana kangal sucukları da indirimde şu şekilde. Fiyatları 141 lira, 141 liradan 123 lira 50 kuruşa düşmüş ve Torku markasının evcik sucukları da indirimde, 300 gramlık fiyatı 123 liradan 99 liraya düşmüş ve Ülker tereyağı kase margarinleri de indirimde 35 lira 80 kuruştan 29 lira 50 kuruşa düşmüş arkadaşlar. Evet, burada da genel temizleyici Naspirin var. 5 litrelik oluyor. Fiyatı 90 liradan 69 lira 90 kuruşa düşmüş. Evet, burada da Colgate'in diş macunları var. Bunlar da 55 liradan 38 liraya ve Colgate'in bu şekilde diş macunları var. Fiyatı 45 lira 75 kuruştan 30 liraya düşmüş ve Dove markasının şampuanları da indirimde avokadolu. Fiyatı 77 lira 50 kuruştan 53 lira 50 kuruşa düşmüş ve Clear şampuanlar da indirimleri hala devam ediyor arkadaşlar. 77 liradan 76 liraya düşmüş. Evet, burada da Evet, burada da 10 TL ve üzeri alışverişlerde Fairy'nin bulaşık tabletleri var. 60'lı 10 TL ve üzeri alışverişlerde 369 liradan 189 liraya düşmüş arkadaşlar. Bu şekilde. Evet, Fairy'nin bulaşık makine sıvı deterjanı var. Platinum 500 gramlık, fiyatı 53 liradan 35 liraya düşmüş ve duş jeli var arkadaşlar. Platinum, bu da 27 lira 50 kuruştan 21 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve burada da şöyle çocuk güneş koruyucuları var. Fiyatı 86 liradan 56 liraya düşmüş. Evet, burada da Close Block Power'lar var. 3'lü olarak satılıyor. 10 TL ve üzeri alışverişlerde 70 liradan 30 liraya düşmüş ve Sparkling gazlı içeceklerde indirimde 100 liradan 50 liraya düşmüş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada da Nescafe üçü bir arada sütlü köpüklü ve ikisi bir arada kahvelerde indirimde. Bunlar da 10 TL ve üzeri alışverişlerde 89 liradan 55 liraya düşmüş arkadaşlar. Haftanın yıldızlarında. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.